Arkadaşlar, and ve but'tan sonra or, or bağlacına geldik. Evet, or'un anlamı ya ya da demek. Ya ya da. Birbirine benzeyen iki, iki veya daha fazla şeyi birbirine bağlarken, yani iki şey veya daha fazla şey bağlanırken or kullanılır. Ya ya da anlamında. I need a hammer or a piece of stone. Bir çekiçe ihtiyacım var ya da bir parça bir taşa ihtiyacım var. İki isim bağlanmış. Ya bu ya şu. İkisinden biri olacak arkadaşlar. İkisinden biri olacak. I will watch a film or read a book at home today. Ya bir film izleyeceğim ya da evde, bugün evde bir kitap okuyacağım. Evet arkadaşlar. My wife was too nervous or anxious when she was taking the test. In the end, she failed. Eşim aşırı derecede sinirli ve heyecanlıydı. Ne zaman? Sınava girdiğinde, sınava, sınav olurken aşırı derecede sinirli ve heyecanlıydı. In the end, sonunda o sınavı geçemedi. Evet arkadaşlar. Burada or kullanmış. To be or not to be, olmak veya olmamak. That's the question. Problem bu, sorun bu. Shakespeare'in lafı olmak ya da olmamak. Bakın burada da or kullanmış. I prefer going out or playing computer games in my free time. Boş zamanımda dışarı çıkmayı ya da bilgisayar oyunu oynamayı tercih ederim. Tercih ederim. Burada da iki eylem arasında or kullanmış. I will transfer the money to your account. Parayı senin hesabına aktaracağım. Or I will pay it in a person. Ya da şahsına ver, ödeme yapacağım. Yani elden ödeme yapacağım. Burada da arkadaşlar or kullanılmış. Böylelikle